Merhabalar, ben Doktor Sema Artun, Özel Derindere Hastanesi'nde dermatoloji uzmanı olarak çalışmaktayım. Bugün sizlere akne vulgaris'i anlatacağım. Akne vulgaris halk arasında ergenlik sivilcesi diye bilinir. Sebeplerini hemen kısaca sıralamak istiyorum. Ciltte sebum düzeyinin artması, gözeneklerin tıkanması, gözenekler tıkandıktan sonra da iltihabi bir takım formasyonların cilt üzerinde görünmesi şeklinde. Peki sebumun artmasına ve diğer belirtilere neler sebep oluyor acaba? Kalıtsal faktörler var, cildin yağlı oluşu var, aşırı terleme var, yüzde bulunan bir takım fizyolojik bakteriler var. Bunların da yağın arttığı ortamda patojeniteleri artıyor ve yüzde gerçekten yağlı, iltihaplı, siyah noktacıklı, gözenekleri açık bir tablo ortaya geliyor. Şimdi bunun tedavisinde ne yapmalıyız? Tedaviyi iki gruba ayırmak istiyorum. Bir tanesi lokal tedavi, ikincisi de hem lokal hem de sistemik tedavi. Lokal tedavilerde ne yapıyoruz? Cildi uygun bir yüz yıkama jeli ya da köpükle temizliyoruz. Temizledikten sonra yine gözeneklerin açılmasını kolaylaştırmak amacıyla toniklerle siliyoruz. Ondan sonra yüzeyel antibiyotiklerimizi ya da keratolitiklerimizi ya da azelaik asit dediğimiz içinde antibiyotik benzeri ilaçlar barındıran lokal ilaçlarımızı kullanıyoruz. Eğer bunlar bu tablonun iyileşmesine ve sönmesine yardımcı olamamışsa bu sefer ağızdan tedaviye başlıyoruz. Bunlar yine oral antibiyotikler, oral retinoik asitler şeklinde sıralanabilir. Bunun dışında en son leke ve iz tedavisi yaparak tedavimizi bitirmiş oluyoruz.